Hah, amirim geldi. Ne oldu? Bulamadınız mı? Az kaldı, bulacağız az kaldı. Ya o zaman ne yapıyorsunuz? Ne arıyorsunuz burada? Ya Sinan internet üzerinden bir çocukla bağlantıya girmiş. Ne, ne demişti çocuk? Sinan'dı Karayel. Sinan'dı Karayel. Bir dakika arıyorum. Kulaklığı nerede bunun ya? Kulaklık. De buldum. Ne oldu mu? Neredeymiş? Ablacığım öyle değil. Bir sessiz ya. Bir sessiz. <laughs> <laughs> Alo Sinan. Efendim? Ha o. Ha, <laughs> ben konuşabilir miyim? Bir sesini duyayım lütfen. Ablacığım bir sakin olur musun? Önce bir çocuğun nerede olduğunu bulalım. Ya Meltem ver şunu konuşsun bir sesini duysun. Oğlum, anneciğim iyi misin? Anne, evet iyiyim. Merak etme. Hiç korkma tamam mı anneciğim? Hiçbir şey olmayacak korkma. Tamam anne, sen de korkma. Olur mu? <laughs> tamam. Tamam. Tamam olalım biz Ahmet, daha bir sürü işimiz var. Alo Sinan. Sen kimsin? Ee, halanım ben senin, gerçi hiç tanışmadık. Halan mı? Ha, Meltem halan mı? Evet, evet aynen. Şimdi e... <laughs> sen bir hangi ...noktasından bağlandığını söyle bana. Bu evde wireless yok. Tine Cafe diye bir yerden bağlan. Ha, Tine Cafe diye bir yerden bağlanmış. Tine Cafe'yi hemen araştırın, bulun. Hangi semtteymiş onu, hangi? biliyor muymuş? Bir dakika, hangi semtte peki? Bilmiyorum. Üç tane Tine Cafe var. Biri Kadıköy'de, diğeri Sultan Çiftliği'nde... ...diğeri de Büyükçekmece'de. Ya yuh ya! Peki Sinancığım, sen beni şimdi iyi dinle. Tam Ayarlara giriyorsun. A ayarları. Hemen altında kablosuz ayarlar. Sonra IP ayarları diye bir şey var, tamam? Onu gir, onu bana oku. Tamam. 44 182 15 250. 250. Eyvallah. Eyvallah. Gülüm benim, Gülüm halasının gülü. Al. Bilgisayar bir. Bilgisayar acil. Yedim mi yemeğini? Evet yedim. Teşekkürler. Yarısı duruyor bunun. E sonra yarısı ısıtır yani... ...ondan nasıl olsa daha buradayım değil mi? O babana bağlı. Tamam. Hem artık yeter bu kadar bence. bitti oyun konsolum ya. Oğlum. Oğlum Sinan. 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 Sinan duyuyor musun oğlum beni babam ben. Allah kahretsin ya bağlantı kesildi ya. Meltem, Meltem hadi bul şu adresi hadi. Ne oldu, ne oldu? Bir şey mi yaptılar yakalandın mı? Ya bilmiyorum Begüm, sen niye sürekli bana cevabını bilmediğim sorular soruyorsun bilmiyorum ya. Çünkü korkuyorum. Ya ben de korkuyorum. Ya bir dakika sessiz olun, bağırışmayın ya. Allah Allah. Alo. Aklım sende ya, bir gelişme yok mu? Var var, bir yerde tutuluyor, bulmak üzereyiz. Oh, çok şükür. Sen nasılsın, iyi misin? Meraktayım işte Sinan'ı, seni çok merak ediyorum. Ses iyi geliyordu. Senin sesinin iyi gelmiyor ama. Sen sesimin çıktığına et. Bak, ne olur haber et olur mu? Çok merak ediyorum. Tamam, merak etme sen korkma, tamam mı? Sakın endişelenme. Lütfen, rica ediyorum. Evet, buldum. Adresi buldum. Ben hadi, şöyle, bir adresi kapatman, buldum. Hadi, fırlayın, hadi. Beyler ne diyeceğim size? Kesin saçma bir şeydir. Ya benim bu kuzu var ya Pamuk. Adil Topal onu kaldırmış olmasın? Al işte. Yok Ali Sami. Oğlum belki adamın benimle bir hesabı var. Kaçırdı şantaj yapacak. Hayvanın birden ortadan kaybolması size de garip gelmiyor mu? Oğlum senin şekerin mi düştü? Ha? Kafayı bir yere mi vurdun? Yeminle suyun mu az geldi? Bulun oğlum o zaman kuzuyu bana ne? Bulun. Çık çık. Anlat, ne oldu? Buldular beni. Hasan da beni arıyorlardı. E, Poyraz ve Ayşegül'ün babasının adamları beraberlerdi. Kapılar açılsın, çatışmalar başlasın. Lan! At lan at. at! Beyler, büyük yanlış yapıyorsunuz. Lan ben de bu tiplerin hastasıyım ha. He. Hemen bir tehdit etmeler falan. Büyük yanlış yapıyorsunuz bir cümleler. Yapıyoruz lan ne olacak? Oğlum yanlışı yapan biz değiliz lan. Yanlışı yıllar önce ananla baban yapmış. Akalar, bu dayak kaldırır gibi duruyor. İki tane asılayım mı şuna? Asırla. lan. Hakikaten kaldırır lan. Tamam bağlayalım devam edersin. Yürü. Hadi sen de kaybol. Kaybol. Gel. dedin sen? Biraz işim vardı. İyi tamam benim de işlerim var. Eve bırakayım seni. Tahmin ettiğim gibi. Nerede buluruz la biz bu Adil topalı? Size konuşmayacağım biliyorsunuz değil mi? Yok ya, yok. Ben bunu öldürürüm ya. Oğlum, Zaten geberip gideceksin. Anlat işte. Soru basit, cevap kolay. Adil Topal nerede? Ya bizimle seni bu kadar yıpratmak çok hoşumuza gitmiyor yani. Kendi adına konuş dedem. Benim gayet hoşuma gidiyor. Adam gibi sordu. Güzellikten anlamadı. Ben ne yapayım? Oh. Bak oğlum. Eğer cevap vermezsen bundan sonra böyle devam edeceğim. Taş kafa. Sen de şu cesetleri kaybet. Ben de. Evet. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.